Başladı galiba. Evet, başlamış.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Queen'ın annesinin hesabında şey oynuyoruz, Brawl Stars ama 7.
Evet.
bölüm.
Az önce efsane bir star hediyesinden bunun El Primo kostümü çıktı.
Evet. Evet, hemen göstereyim.
Şansa bak anasını satayım.
İkimize de.
Bende de El Primo kostümü çıktı.
Göstereyim arkadaşlar kostümü.
Bak onda El Room'da Primo, bende El Atomik yok.
Bak ben gireyim El Primo'yla.
Yok, ben gireceğim.
Evet arkadaşlar, böyle.
Kanka sen dur, ben sana bir savaşçı önereyim bak. Sen neyi al biliyor musun?
Angelo.
Sen bunu al, boğuyu al kanka.
Ben onunla kötü oynuyorum.
Angela'yı al o zaman.
Çok kötü oynuyorum. Angelo zaten bende.
Hazırım.
Nakavta mısın?
Evet, knockout güzel.
Benim haritam oynayalım.
Harita mı?
Evet.
Sonra oynuyorum.
Hatta videoyu bile çektim olmaz.
Biliyorum kanka ben. İzledim.
Bende açılmadı arkadaşlar.
Bir videonu izlemedim. Harita yaptığını.
Neden?
Harita yapmayı sevmiyorum neyse. Bu arada benim kanalımda da gelebilir harita yaptı.
Yani Koeman XJ.
Öyle lan.
Ölme aga. Bul'u öldürelim aga, Bul'u. Allah, Bul beni öldürecek ya.
Tamam.
Bul çok sıkıntı abi. Ben Bul'u öldürdüm. Lan nasıl ölecek?
Kanka ben de iki kişi öldürdüm.
Yuh.
Vallahi. Kanka baksana El Primo da asit var.
Bir dahakine ben El Primo'yu alacağım ama.
Bu bak sikerim bu ya. Orospu.
Allah, ben öleceğim lan, can basayım hemen şuradan. Ben Emzi'yi öldürebilirsem.
Ben yok. Ben Emze öldürdüm evet. Kazandık.
Yes be. Önceki videoda çıldırmıştık, hatırlıyor musunuz? İlk videomda. Abi bu sefer ben şey alayım, El Primo'yu.
Tamam.
Tamam. Ender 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 süper ender. Tamam. El Primo.
O süper ender ama bir şey çıkmadı. Evet Ayçiler, ben Byron'u seçeyim.
8 bir ton aga.
Hazırım.
Aga şeye gerek, temizlik.
Yok yok ya, knockout.
Tamam.
Kanka bu arada sen şey yapamazsın ha. Takım kurucusu ben olduğum için haritayı değiştiremezsin.
Tamam.
Bakayım Ayçiler Brawl Pass'ine. Oha.
Ne oldu?
Onda mısın sen?
Onda değilim.
Ondasın. Bak ondasın sen Brawl Pass'te.
Ben görev yapacağım.
Hadi hazır ol.
Tamam.
Hazır ola ola ol.
Arkadaşlar bu arada rap şarkı yapmamı istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin.
Lan bende açıldı oğlum çoktan beri.
Açılmadı oğlum daha savaşçı. Heh.
Sen donuyor telefonda.
Ama birazcık yani.
Byron var lan burada. Siz ne diyorsunuz değil mi?
Burada da El Primo'nun kostümü var. Siz ne diyorsunuz lan, değil mi? Ara öldürdüm lan. İlk defa öldürdüm. E sen niye kaşınıyorsun lan? Sen ne kaşınıyorsun? He sen niye kaşınıyorsun?
Ben öldürdüm bu arada şey 8 biti.
Yo ben de öldürdüm.
Hayır, ben öldürdüm 8 biti.
Ben de öldürdüm ya.
Sen öldürmedin 8.
Ben karakteri öldürdüm mü oğlum?
Ben mi öldürdüm adamı? Şunu yıkalım.
İlk kanka onu.
O zaten bir güç vermiyor ki lan. Aynı vuruyor.
Ölün lan.
Lan öleceğim. Lan! Lan!
Mal.
Sen ne öldün oğlum?
Siktir.
Su var aga. Bizim takımda su var arkadaşlar. Ama gerçek ondan.
Bu Ronaldo'yu seviyor galiba.
Evet. Ben birisine vurabilirsem efsane olacak.
Ana suyu diye birisi var. Hadi lan Nita.
Ben öldüm. Hayır lan Nita. Alırsın oğlum.
Aa ölecek.
Aa! Öldü. Yes be!
Aa, işte bu. Alçılar benim uğurlu şeyim var he.
Cici bebe. <laughs>
Alçılar ben uğurluyum he. Hep boşa girdiğimizde kazanıyoruz değil mi?
Harbiden lan.
Kanka.
899.
<laughs>
Ben senin kupanı geçmişim.
Kanka annemin hesabı. Ben de kendi şeyimde kupon
Ben 8 bit alacağım.
aldın yazık.
Ya ben 8 bit değilim oğlum.
Ben El Primo'yu alacağım ya.
Ben 8 bit yükseltebiliyor muyum ya?
El Primo'yu alacağım kanka ben.
1250 şey lazım lan. Altın mı ne?
İşte güç puanı bir de altın.
Evet. Sen kim aldın? El Primo.
El Primo'yu aldım. Hazır.
Oğlum El Primo'ya illa kostümü çıktı diye hep alacağız mı?
He.
Tamam.
<laughs>
Belki efsane ve hediyesidir sen çıkartan ben. Aa! Sen çıktı! Sen çıktı!
Sende çıkması kanka %0.
Evet. Oğlum ya adamlarda birisinin kostümü var.
Edgar'ın mı?
Hayır.
Ananı sikeyim, Edgar var.
Bibi.
Ama bir şey olmaz.
Bibi'nin. Ben mi öldürdüm adamı?
Ananı sikeyim.
Geldim. Geldim kardeşim diyecek.
Edgar'ı öldür.
Tamam.
Edgar'ı nereye sıkıyorsun sen?
Benim karakterim sıkmıyor ki doğru düzgün.
Oo, Edgar öldü.
Oo, nerede öbürü?
La.
Gel lan ölümüne gel lan, seni gördüm. Boşuna çıkma.
Oha!
<laughs> Ben öldürdüm.
Dur belki o kanka. Bak aksesuarım var, bak bana karışmayın.
Benim de var. Ha, benim de var aksesuarım, hatta açtım.
Yok benim ultim var.
Ben daha uzağa sıkabiliyorum. Benim ultim yok.
Hoppa.
Ama ultim geldi benim şu an. Buraya şey attım, haberim olsun.
Ana Bibi öldür.
Öldüreceğim. Yanına gidiyorum.
Edgar öldü mü lan?
Ölmüş.
Noram.
Öl, öl, sık. Ne oldu?
İşte bu.
Ben koydum. Nasıl koydum ama?
Ye.
Zortiki gibi koydum. Efsane koydum oğlum. Oo, 200 200 400. Donumda kalan 400.
Aga. Efsanevi.
Kanka video 13 dakika olsun mu? Neyse ya bir şey olmaz.
Tamam.
Kanka son iki maçta oynayak olur mu?
Evet. Tamam. Hesaplaşmaya gerek çift.
Hazırım ben Alçınar. Dur şunu da alayım.
Ben görev yapacağım. Görev.
Hazırım Alçınar. Dur hazır değilim.
Güzel.
Ne yapsak?
Şunu seçsene.
Hazırım.
Hazırım. Başladı bunlar da kesin. Başladı sizde, bende başlamadı. Başlayacak lan. Ay ay ay. 2 saat oldu. Lan başlayacak.
Başladı ya Alçınar.
Ay iki tane şey var lan bu.
Panik yapma.
İki tane bo var. Ya adamlarda Mortis var.
Bir şey olmaz.
Larry ile Rig var.
Lori.
Lori var.
Öldürürüz kanka ya.
İyi oynuyordur aga. Aa.
Hoppa bak ben öldürdüm.
Ben de El Primo'yu bırak. Bana bırakın hocam El Primo'yu.
Bana bırakın onu.
Ben öldürdüm zaten.
Sen mi öldürdün nasıl lan?
<laughs> Evet. <laughs> Ben şuraya.
O sırada Ali Çınar'ın mal gülüşü.
<laughs> Sen öldüreceğim. El Primo'nun.
Uy öldü tam ileri ve.
El Primo neredesin? Çık dışarıya dersem çıkar mısın? Gerizekalı beni öldüreceksin. Öl. <laughs> Nasıl koydum? Nasıl koydum ama?
Nasıl koyduk?
Ben koydum.
Hayır takım koydu.
He bizim takım.
Bana hep Ender çıkıyor lan.
Bana da. Bana da Ender çıktı. Ender'den ne gelecek ki oğlum?
Kanka aynı şey geldi ikimizde.
Ne minnet?
Vallahi.
Kaç altın geldi? Ben süper gücümü değiştir.
Altın değil koydu.
Ben süper gücümü değiştireceğim ya.
Kanka <laughs> altın.
Puvalasın yapacağınız.
Hadi hazır ol.
Lan takımdan 6 tane mesaj vermiş.
Hadi Ali Çınar.
Tamam.
Hazır ol.
Aldım.
Ben de olacağım.
Sen ne ol?
Oldum ben. Kaç dakika oldu? 8.
8 dakika daha az.
Niye?
Son bir tur kaldı. Ya bunlar da açılıyor ya.
Tarihin tin ton.
Adamlarda eve var.
Kanka evet sanki çok güçlü ya.
Evet. Eşek senin ağzına.
Eşek sıpası. Ananı sikeyim.
Aa ne oldu? Ama ya.
Mal Nita ya.
Sen en azından öldü oğlum.
Orospu. Uy.
Ay koydun.
Kanka.
Aga eveyi bana bırak.
Ölecek ki.
Kapak çıktı arkadaşlar.
<laughs>
El hareketi. Siz yapmayın. Ben şu şeyi kullanacağım. Ya çık ya, ben kullanacağım.
Ne bakıyorsun lan?
Heh.
Ananı sikeyim. Aa, ölecek.
Bol. Boy öldür.
Amına koyayım.
Küfür etme aga. Video izlenmez.
Edeceğim. İzlenir. Ananı sikeyim ya.
Tek ben kaldım ya. Ya.
Ya. Ha!
Amına koyayım.
Ya!
Sikim ya. Anne bana ne? Ya siktir ya.
Küfürün de bir edebi olur. Ana! Bir daha analara küfür edersen çok kötü yaparım. Yok amına koyayım, ananı sikeyim demek çok ayıp. Anaları, anneleri yapmak demek. Sakın.
Kazandık. Evet.
Bari ebene de ya. Vallahi ebesine desin.
Bana sokayım. Tamam.
Ben yıldız oyuncuyum. Kaç kere yıldız oyuncu oldum?
Evet Ali Çınar, video bitti ya. Hadi lan senin için bir tane daha oynayalım Ali Çınar.
Benim için mi?
Evet.
Benim için mi?
Evet. Evet dedim ya.
Benim için mi? Emzi şey.
Ana bende de imza açılıyor oğlum.
Sana kaç?
Bak. 150.
Ben de 100.
<laughs>
Ben emzi değiştireceğim ya. Bir ile.
Oğlum. Hadi Ali Çınar.
Keşke Angela'yı alacağım ama. Arkadaşlar videoyu bitirelim ya.
Hadi Ali Çınar ya. Hayır hayır. Son bir tane daha maç açacağız. Bir tane daha maç açacağız.
Aa, bu ne lan?
Hadi Ali Çınar hazır mı?
Ay, dur ya tamam.
Maç atalım.
Başlarım.
Hoppa.
Gerçekten öksürdü.
Bundan sonra bir tane daha video çekelim.
Şekek. Ama hızlı gidiyor.
Çünkü benim 1000 kupaya ulaşmam lazım.
Tamam aga. İle açman gerek değil ki oğlum. En fazla şeyi kazanacaksın.
Aşamalı.
Evet.
Ama onu da kazanmak istiyorum ben.
Ama çok zor ya.
Ya yine mi bu var ya? Boşverim bu.
Allah ya! Ebenin ya.
Uf, ebenin amı ya.
Ya!
O öldü tam.
Aa, ben öldürdüm. Canım az kaldı ama ya.
Emzi öldürdü kanka, sen öldürmedin.
Ben iki tane
Oğlum! Canını doldursana.
dolduracağım. Koydu da koydu bizim takım.
Bak ben boğalara bulaşmayacağım.
Neden?
Güçlü.
Evet aslında güçlü. Ben karışacağım. Ben boğaların kralıyım lan. Ben boğaların kralıyım.
Oha lan iki tane boğa var anasını.
Biliyoruz. Bir tane de karakter var efsanevi.
Ananı sikeyim. Aa, efsane video yok.
Ya öldürüyordum ya. Keşke özel gücümü. Ananı!
O bir tane bu.
Ya vuramıyorum.
Aa.
Lan iki boğa kaldı. Nasıl öldü lan?
Lan mal.
Boyu gördüm. Ya!
Ya, ya niye ölüyorum?
Ya işte ya. Bir tur daha var. Ben bu sefer pusu kuracağım. Ben pusu kuracağım arkadaşlar.
Çocuğumun huyunu biliyorum. Bak küfür ederken
Üf ya. Vallahi delireceğim, 8 bitimde delirdi. Aa, ne oldu? Zaten 3'e 1 3'e 1 3'e 1 3'e 1 3'e 1 3'e 1.
Bir tane bu öldü.
Hayır. Aa, ne oldu? 3'e 1 3.
sorarım bak sorarım.
Bir şey olmaz.
Saldır. Hadi.
Anal.
Hadi.
Anneler var burada.
Oradan gitme.
Anal.
Hadi.
Anneler kızlar var.
Aa, yeter.
Asla analara bacılara küfür etmiyorsun.
Kaçma oğlum ya. Bir şey olmaz. Canım da var.
Bir de günah hanımcığım bak.
Ay içine. Ne oldu? Ne oldu? Koyduk. Koydum mu?
Kaç dakika oldu?
Koydum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.